Selam, bugün yedek hesabımı güzelleştireceğim.
Abone olursanız çok sevinirim.
Neyse daha uzatmadan geçelim. Hesap böyle ama ilk 5. olmaya çalışacağız. Günlük şeyler yapıyorum. Ankası aldım. Hayvanlarım böyle. Ankalarımı büyütüp Joker Sadık Dost olup 1000 yapacağım. Joker Sadık Dostu alacağız şimdi. Canına. Beleş, kuaföre gidiyor. Açık renk bir şey olsun. Çok açık ya, karar vereceğim iş. Bu güzelmiş, alak hemen. Kıyafet yapmaca, gözlük dışında bir şey değişmedi. Buraları böldüm ama seviye atladım. 5. olduk sonunda. Hem de beleş. Oh my god, ong. Neyse şimdi takas adasında takas yapıyoruz.
Var
Şansa bak. Ne verek? İş verir. Hayırdır? Aynı kızı yine ikna edeceğiz. Kabul etti. Ta vereceğiz artık, ne yapalım? Lütfen ver, ne olacak? Hala istiyor ya. Kar baykuşu veriyoruz. Yes. Hainlik zamanı. Anladı, çok uzattım o yüzden hızlandıracağım. Veriyor. Aldık. Arkamızı 1000 yapacağız. Yapıyoruz. Buralar çok boş, o yüzden hızlandırdım. Takas isteği, az önce arka oldu, hediye vereceğini söyledi. Bonk.
Alıyoruz. Çok teşekkürler. Tekrardan çok teşekkürler. Evet, videonun sonuna geldik. Çok uğraştım, birçok görmüş, bana abone olana istek video yapıyorum. 3 abone veriyorum, kaçırma.